Arda başlıyoruz. Emir Berke başlıyoruz. İlk rengi Arda söyleyecek.
Ee, yeşil.
Koyu yeşil mi açık yeşil mi?
Açık olsun.
Ya ne ballısın be. Boşu buldum yemin ederim.
Yes be. Ben dedim ya, bana kesin gelecekti yani. Çok belliydi.
Emir Berke'cim yeşil, pembe, mor.
Sağ pembe.
Sağ pembe değil, mor var.
Pembe yok mu?
Pembe var.
Pem- pembe ol ya pembe
Pembe pembe.
Pembe oldu.
olsun, pembe olsun.
Yeşil. Tamam. Çok şanslısın. Evet Arda.
Oy seçeceğim ben. Ee, mor diyorum ben.
Yeşille mor. Ulan ne ballısın lan. Bunun hepsini boş be.
Boşu seçenler böyle kardeş.
Vallahi billahi ya.
Boş var mı?
Emre orada bir tane kaldı mecbur.
Yeşil.
Ama maalesef biz hepsini susuz doldurmuştuk.
Ya.
Şaka yapmıştık.
Aa.
Ya!
Şaka gibi ya. Tebrikler güzel kardeşim.
Vallahi tebrik ederim bu sıcakta.
Boşu buldu.
Bana da patlatabilirdiniz yani.
<laughs> Şu an yapıştı.